Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi mahalle muhtarlarıyla etkin ve işbirliği içerisinde çalışıyor. Şanlıurfa'da görev yapan tüm mahalle muhtarlarımız mahallelerinde tespit ettikleri sorunları tamamen dijital ortamda muhtar bilgisi sistemi aracılığıyla ilgili birimlere ileterek çözülmesini sağlıyor. Muhtarlık bilgi sisteminden oluşturulan sorunlar Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından giderilip muhtarlara geri dönüşümler sağlanıyor. Ayrıca Muhtarlık Koordinasyon Ofisimizle tüm muhtarlarımızı arayarak sorunlarını dinliyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi muhtarların işbirliğiyle hizmete hız katıyor.